İfade verebilecek durumda mı?
Hala şokta. Hafif bir sakinleştirici yaptım. Fazla zorlamasanız iyi olur.
Tamam. İyi misiniz?
Gülcan Çetin, 33 yaşında, evin temizlikçisi.
Uzun zamandır mı çalışıyorsunuz burada? Tamam. Bir su ister misiniz? Bakın birkaç soru sormam gerek size. Eve saat kaçta geldiniz hatırlıyor musunuz?
9:30.
Tam olarak emin misiniz?
Eminim. Geç kaldığım için sürekli saatime bakıyordum.
Tamam. Eve nasıl girdiniz?
Anahtarla. Geç kaldığım için biraz panik olmuştum. Lale Hanım. İçeri girdiğimde kimseyi göremedim. Yatak odasına gittim. Can Bey. Can Bey. Hala uyuyorlar sandım.
Tamam. Tamam, sakin olun. Hadi. Herhangi bir şeye dokundunuz mu? Sonra ne yaptınız?
Koşarak aşağı indim. Hakan Bey'e haber verdim.
Hakan Taner, 32 yaşında, Can Bıçakçı'nın komşusu.
Kapı deli gibi çalıyordu. Sabah o saatlerde genelde kimse rahatsız etmez benim. Herkes öğlene kadar uyuduğumu bilir. Gülcan?
Hakan Bey, Hakan Bey çabuk.
Dur sakin ol, ne oldu?
Can Bey'e bir şey olmuş.
Ne olmuş?
Bilmem kıpırdamıyor.
Lale nerede?
O da yanında yatıyor öyle.
Yukarıdalar mı?
Hı.
Yürü yürü. Nerede?
Yatak odasında.
Can! Can! Lale! Can! Can kendine gel! Can!
Peki ya sonra?
Gülcan şoka girmişti. Onu sakinleştirmeye çalışıyordum.
Peki ne kadardır çalışıyorsunuz burada?
Can Bey Lale Hanım'la evlenince aldı bu evi. Daha önce karşıda otururdu.
Ha, uzun zamandır tanıyorsunuz yani. Peki her gün gelip gidiyor musunuz buraya?
Yok. Haftada 3 gün.
En son ne zaman gördünüz onları?
Cuma günü.
Peki bu evin anahtarı sizden başka kimde var?
Bilmem.
Araları nasıldı?
Çok severlerdi birbirlerini.
Tamam. Bir eşi, dostu, akrabası, haber verebileceğimiz kimse var mı?
Yok. Bir başlarına yaşayıp giderlerdi işte.
Tamam. Şimdi bir memur hanım gelecek. Parmak izinizi ve DNA örneğinizi alacak. Tamam?
Komiserim. Bir de Şeyda Hanım var. Can Bey'in eski karısı. Geçen sene boşanmışlardı.
Peki nasıl bulabiliriz bu Şeyda Hanım'ı?
Levent'te gazeteciler sitesinde oturur. Ben haftada bir gün de ona işe giderim.
Peki her iki eve birden gitmeniz Lale Hanım'ı ya da Şeyda Hanım'ı rahatsız etmiyor muydu?
Öyle olsa bile bana belli etmiyorlardı.
Aranız nasıldı Can Bey'le?
Çok muhabbet adamdır. Adamdı.
Ya Lale?
Lale biraz snob bir kızdır ama çok tatlıdır. Bazen sabahlardık Can'la. Hiç kızmazdı. Sabah bize kahvaltı hazırlardı.
En son ne zaman görüştünüz Can Bey'le?
Dün gece. Akıl alır gibi değil. Daha dün gece şu masada birlikte yemek yedik. Ne acayip değil mi?
Gece beraberdiniz yani. Peki kaç gibi ayrıldınız?
Bilmiyorum, bir hayli geçti.
Anlaşılan aranız bayağı iyiymiş.
Dedim ya, çok kafa adamdı Can. Beyefendi takılırdı ama çocuk ruhu vardı.
Çizgi romanlara düşkünmüş herhalde.
Evet, hem de nasıl?
Çok etkileyici bir koleksiyon.
Evet. Biliyor musunuz 1940 baskısı bir Marvel var o rafta.
Evet gördüm.
Siz de ilgilisiniz anlaşılan. Dediğim gibi Can çok severdi çizgi romanları. Hatta birlikte bir çizgi roman üzerinde çalışıyorduk. Bir gün Can'a yazdığım bir hikayeyi anlattım.
Oğlum çok sıkıymış bu.
Harbi mi?
Tek kelimeyle bayıldım.
Hadi ya.
Niye yazmıyorsun devamını yahu?
Hevesim kaçtı be abicim. Hangi kapıyı çalsam buruk acı. Bir yerden sonra bıkıyor insan.
Ben bastırırım bunu sana.
Ne?
Sen hikayeni yaz. Gerisini bana bırak.
Kim çizecek peki?
Bu da sorumu şimdi.
Kendi mi çizecekti?
Olanları düşününce şu an her şey çok boş geliyor.
Adı neydi?
Adı?
Yani yazdığınız romanın adı.
Antrol. İkinci Dünya Savaşı'nda geçiyor. Tüm dünya birbirine girmiş. Çılgın bir bilim adamı sadece trollerden oluşan bir ordu kurmuş. Biraz bilim kurgu, biraz fantastik.
Biraz da tarih.
Evet.
Ama türleri biraz karıştırdınız galiba.
Evet, Can da aynı şeyi söyledi. Yani trolleri ekledikten sonra.
Peki size sorunlarından bahseder miydi?
Sorunları mı? Hiç sanmıyorum. Can doğuştan şanslı olanlardandı. Maddi durumu çok iyiydi. Yakışıklıydı. Güzel bir karısı vardı. Harbi bir adamdı.
Düşmanı? Yani takıştığı biri yok muydu?
Eski karısı. Eski karısı arada bir arıza çıkarmış.
Eski karısı mı?
Ben hiç görmedim. Can anlatırdı. Zaten Lale ile evlendikten sonra yukarı taşındı.
Ne kadar oldu taşınalı?
7-8 ay oldu galiba.
Olay yeri. Parmak izi ve swap alalım.
Celal Şimşek, 29 yaşında, apartman görevlisi.
Dün gece apartmanda şüpheli birilerini gördün mü?
Yok. Hayır.
Peki sabah?
Yok. Haziran dendi mi apartmanda Hakan Bey'in dışında kimse kalmaz. Herkes ya yazlıkta ya tatilde.
Peki Can Beyler?
Onlar gitmediler. Can Bey'in teslim etmesi gereken bir proje mi varmış, bir şey varmış.
Apartmanda kimse yoktu yani.
Hakan Bey'le Can Bey'lerin dışında kimse yoktu.
Peki sen ne yaptın sabah?
Ben markete gazeteleri almaya gitmiştim. Döndüğümde bir de baktım ki ambulanslar, polisler. Şaştım kaldım vallahi.
Market sahibiyle konuşup kontrol edin.
Parmak izi ve swap örneğini de alalım.